Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yine temiz bir havada, yine güzel bir maceraya atıldık. Güzel bir bölgedeyiz. Arkadaşlar şöyle bölgemi göstereyim. Tertemiz bir havadayız ve mükemmel bir konumdayız. Öyle diyeyim size. Ve hemen burada keşfetmiş olduğumuz işaretlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bölge çok harika ve bir takım işaretlerle dolu. Hemen şu yukarıda ufak ufak oymalarımız var. Enteresan olan da burada kaya diplerine oyulmuş sunaklarımız var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Tabii biz ne yapıyoruz? Buraları şöyle yakın çekim yapıp bir kontrollerini sağlayacağız pointerimizle. Bakın burada da ne var? Burası çok enteresan. Şurası. Şöyle bir baktığınız zaman sanki burası Kırk Haramilerdeki açıl susam açıl gibi duruyor. Bakın burada da bir derin oymamız var. Dibe doğru giden. Şurada da bir güzel oymacığımız var. Bakın şu derinliklere giden. Bunun altından su geliyor. Büyük ihtimalle burası boşluklu. Öyle diyeyim size. Tabii biz bak bakın görüyor musunuz? Burada bir boşluk sesi var. Bak sesi duyuyorsunuz değil mi? Tabii biz pointerimizle bir şöyle bak. Bakın burada ne var? Bir tane kayamız var. Şurada bir kayamız var ve altı boşluk. Hemen şöyle ilerleyelim. Burada daha neler var neler. Görünce şok olacağınız güzel bölgelerimiz var arkadaşlar. Bakın. Şurada açılmış bir tane daha yerimiz var. Bakın şöyle derinliğe doğru gidiyor.
Bakın ne kadar harika bir yer, görüyor musunuz? Bak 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 bak. Ben gittikçe gidiyor yani. O kadar derin bir noktadayız. Burası da sanki çok farklı, enteresan bir yer gibi. Bakın. Bakın burada da boşluk var. Ama ne kadar boşluk var? Onu alan taramamızla anca görebiliriz. Bölge gerçekten harika bir bölge. Şöyle de üstteki kayalıkları size göstereyim. Sizin de fikirleriniz oluşsun. Bazı arkadaşlar gerçekten bu işte çok dikkatli. Benim görmediklerimi görebiliyorlar. Tabii onların yazmış olduğu yorumlara göre bölgeye tekrar gelip tekrar tekrar inceliyorum. Bakıyorum. Daha başka kaçırdığım bir şeyler var mı diye. O yüzden bölgeyi şöyle ayrıntılı bir şekilde inceliyorum ki siz de izlediğiniz zaman fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz diye. Bakın burada da güzel bir mağara gibi bir kısım var. Şöyle bir gelelim. Evet. Gerçekten harika bir bölge. Gerçekten güzel işaretlerle dolu bir bölge. Bakın burada da yine enteresan bir kısım var. Hiçbir ayrıntı boş geçmek istemiyorum. Bölgedeki işaretleri dolaşırken sizle birlikte pointer de sinyal yakalar mı diye öyle bir bakınıyorum. Bakın burada yine güzel bir yığma kısım var. Evet. Bakın burada da gene zirveye konumlandırılmış bir yığmacamız var. Tabii çok sarp olduğu için başımıza her an her şey gelebiliyor. Allah muhafazanla. Buradan bir düşsek neler olur bize tahmin bile edemiyorum. Şöyle Biraz daha inceleye inceleye bölgeyi ilerleyelim bakalım. Sizin de görmüş olduğunuz ayrıntılar var mı? Ben her zaman takipçilerimin yorumlarını ciddiye alan biriyim. O yüzden sizin güzel yorumlarınıza her zaman ihtiyacım olduğunu bilin. Bilmenizi isterim daha doğrusu. Alan taramamızı alalım. Ve şu güzel iki açılmış, bir şurada bir de şurada kısmımızdan bir başlayarak buranın taramasını yapalım istiyorum. Ne dersiniz? Burası da kontrol edilmeyi hak ediyor sanki bence. Evet. Her zaman olduğu gibi Hakan Dedektör'ün Model M beş alan taramasıyla birlikte başlangıcımızı yapacağız. Bakalım güzel bir şeyler bulabilecek miyiz? Güzel bir sinyal yakalayabilecek miyiz? Hep beraber görelim diyorum. Şöyle yukarılara da çıkacağım ama çok fazla keşif yaparak sizi bunaltmak istemiyorum. Bakın şu tepede de bir tane buradan bir oyma keşfettim. Tam şu uç noktada. Hemen şu alan taramanın uç noktasında bir oyma keşfettim. Burası çok harika. Hangi döneme ait olduğunu söylemek istemiyorum. Siz tahmin edeceğinizi düşünüyorum. O yüzden bölge fazla belirtmiyorum. Dönem fazla belirtmiyorum. Hemen işime koyularak alan taramayla bu bölgeyi taramak istiyorum. Alan taramam her zaman olduğu gibi arkadaşlar değerli ve altında ve hiç vakit kaybetmeden alan taramam işe koyuldu diyebilirim. Sinyal yakalamaya çalışıyor. İnşallah güzel bir şeyler yakalarız düşüncesindeyim. Şuralar zaten acayip ilgimi çekiyor. Bakın. Alan tarama. Evet. Tarama yaptı. Tekrar bir yön belirledi. Terse yön belirledi. Hayır, biraz karışık bir bölge. Oo. Çok enteresan bir bölge. Onu belirtmek istiyorum. Belirlemiş olduğu yöne doğru da ağır adımlarla ilerliyorum. Çünkü alan tarama çok farklı sinyaller veriyor.
Oh. Tarama değil. Sinyali yakaladık arkadaşlar. Burada güzel bir sinyalimiz mevcut. Onu belirteyim. Ne yapıyoruz? Hemen sağlamasını yapıyoruz. Farklı bir noktadan gelerek aynı bölgedeki sinyali yakalayacak mıyız? Onu hep beraber görelim diyorum. Bakın şurada da yukarıda yine bir tane neyimiz var? Güzel bir oymamız var. İsterseniz taramaya şuradan başlayalım. Bakın burada güzel bir oyma var. Hemen karşıdan ben buradayım der gibi duruyor. Ne yapalım? Hemen buradan da sinyalimiz gerçekten orada mı doğrulayalım. Hop. Ondan sonra bir de boşluğuna bakarız. Boşluk var mı yok mu? Oo, bu sefer net bir duruş yaptı. Alan tarama. Evet. Aynı bölgeden yine sinyali kaptık. Güzel bir sinyal. Hemen boşluğuna bakacağım arkadaşlar. Bakalım boşluk ne kadar var. Onu da görerek buranın dedektörle de sinyalini almak istiyorum. Yanaştıralım bakalım. Boşluk pek yok. Yani yok denecek kadar az diyebilirim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hiç vakit kaybetmeden dedektörümüzü alıp buranın güzelce bir sinyaline bakacağız. Hazır gelmişken el malzememizi alalım. Alan taramamızı da güvenli bir yere bırakalım. Şöyle alan taramamızı güvenli bir yere bırakalım. El malzememizi alalım. Dedektörümüzü de alalım. Bakalım alan taramamızın almış olduğu sinyali dedektörümüzle doğrulayacak mı? Hep beraber görelim.
Ama bölge gerçekten harika diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bakın burada sinyal kapmıştık. Şöyle göstereyim. Evet. Hemen sinyalimizi kaptı dedektörümüz. Evet. Kasanın şöyle şekline bakacağım ama bir şu ayrımına bakalım. Bakın. Evet. Bakın. Bayağı yüksek bir sinyal alıyor diyebilirim. Evet. Dedektörümüz de sinyalimizi doğruladı. Sinyal aldığımız kayanın şöyle bir çevresel işaretlerini bir gözetleyelim, gözlemleyelim istiyorum. Bakın burada içe doğru oyulmuş bir prizma mevcut. Bakın böyle bir, iki, üç kısımdan oluşan bir prizma ve kaya kayanın üstüne oturtulmuş arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet. Kaya kayanın üstüne oturtulmuş. Harika bir şekilde bir işçilik yapılmış burada. Bakın burada da ufak bir neyimiz var? Oymamız var. Harika değil mi? Evet. Başka burada neyimiz mevcut? Alan taramayla şöyle bir yüzeysel bakalım mı? Şey, pointerle, pardon, özür diliyorum, düzeltme yapıyorum. Pointerle şöyle bir yüzeysel şu prizmanın olduğu yere ve şu kısma bir bakalım. Pointerimizde herhangi bir sinyal mevcut değil. Şöyle diplere de iyice bakalım.
Bakın burada da ufak bir oymacımız mevcut. Hemen karşısında. Şöyle göstereyim. Ne yapalım? Hemen eldivenlerimizi de alarak. Şuralar çok enteresan ama herhangi bir sinyal yakalayamadık. Daha doğrusu sinyal yakalayamadık derken şöyle bir şey var. Alan taramamız biraz kargaşa yaşadı. Sinyal olabilir aslında. Onu belirteyim. Bu tekrar burayı kontrol etmeyeceğimiz anlamına gelmesin. Burayı tekrar gözden geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü alan tarama biraz ne yaptı? Tereddüt yaşadı. Onu belirteyim arkadaşlar. Şöyle bir temizliğini yapalım bakalım. Belki pointere bir sinyal çıkar diye düşünüyorum. Çıkar mı? Bakın burada şurada oymamızın olduğu kısmı şöyle iyice temizleyelim bakalım. Bakın burada da bir yine katman mevcut. Bakın burada şeyimiz var mı? Taşın yüzeysel açılan bir kısmı var mı? Ona bakmaya çalışıyorum. Yok. Bakın orada şurada kapatılmış bir kısım var sanki. Değil mi? Çok ufak bir boşluktan mevcut. Horasan harcı olabilir mi şura? Şu kısım olma ihtimali yüksek.
Evet, ne yapacağız arkadaşlar? Levyemizle buranın çalışmalarını yapacağız. Ama daha önce ne yapacağız? Kameramızı güzel bir şekilde baş kısmımıza takmamız lazım. Onun için bir ayarlama yapmamız lazım. Daha sonra da buranın açılımını levye ile, levye yardımıyla yaparız. Çünkü burada iki katmandan oluşuyor. İnşallah güzel bir şey yakalarız. Evet. Kameramızı yerleştirdik ve buranın levye ile bir açılışını yapmaya başladım bakalım. Karşımıza ne çıkacak? Bakın burada iki katmandan oluşuyor demiştim. Şöyle göstereyim. Bakın. Sinyal aldığımız taş. Çok da harika bir işçilikle oturtulmuş. Ama biz bunu hakkıyla açabilir miyiz? Orada biraz tereddütüm çünkü ağır bir yapıya benziyor. Bakın. Üstündeki oturtturulmuş katmanı açtım. Hemen prizmanın üst tarafında şapka şeklindeki katman arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bakalım pointer. Şöyle sokuşturalım bakayım. Pointerde bir sinyal olacak mı? Tabii çekici çekmezse yok. Sen şöyle dur. Gel bakalım sen şöyle. Bak biraz daha açıldı. Evet. Çok şahane bir işçilik diyebilirim. <clears throat> Şimdi burayı elle kaldırabilir miyim? Yoksa ufak bir kayacık atıp taşı dikeyim mi? Şu dedektörümü şöyle bir güzel bir yer alayım.
Taş aslında kolay çıkacak ama bir tane yardımcıya ihtiyacımız var. O da her zaman bulunmuyor. Daha doğrusu bu işlerde bu işler pek yardımcıyla götürülemiyor. Öyle diyeyim. Bakalım kasa kapağını tek başımıza oynatabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Bayağı oynadı. Ama işte gel gelelim. Nasıl bir taştan yani destek alalım. Evet. Bu bizim işimizi görür. En azından biraz kaldırdık. Değil mi? Evet. Bayağı da güzel kaldırdık diye düşünüyorum. Bunu elle yoklayarak kaldırabilir miyiz acaba? Deneyelim. Denemekte fayda var. Evet. Baya baya oynuyor. Şöyle göstereyim. Açılan kısımlara. Şimdi bu taşı güzelce bir oynatalım. Bakalım bu taşı kaldırabileceğiz mi? Evet, bayağı da güzel oynadı diyebilirim.
Fazla da aşağı yuvarlamak istemiyorum. Çünkü aşağısı uçurum. Ne olur ne olmaz. Evet. Kasa kapağımızı açtık. Arkadaşlar. Evet. Harika. Bravo. Kasa kapağımızı kazasız bir şekilde açtık. Şöyle de yakından çekelim bakalım. Evet. Sinyal aldığımız kısım burasıydı. Kapağımızı kaldırdık. Ne yapacağız? Pointerle hemen sinyalimizi var mı yok mu? Evet. Bence harika bir işçilik yapmışlar burada. Çok güzel bir kasa kapağı oluşturmuşlar. Evet. Şöyle eldivenimi çıkararak, o bak burada bir şey var. Oo. Bir tane çivi. Bakın bakın başka bir şeyler daha var. Oo. Harika. Para. Oo. Bak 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 bak. Of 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 of. Of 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 of. Aman Allah'ım. Şunların güzelliklerine bakın.
Aman Allah'ım. Paracıkları saklamışlar buraya. Ho. Yine harika bir işçilik. Yine güzel bir para kasası yakalamışız arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane paracığımız var. Bir tane de şöyle bir çivi var yanında. Artık neye istinaden koymuşlar bilmiyorum. Ama yine kasamızdan paracıklar çıktı. Oy. Çok güzel bir işçilik ve çok güzel parçalar diyoruz. Hemen dedektörümle şuranın bir, bir kontrollerini sağlayalım bakalım. Başka bir sinyal var mı? Sinyalimiz buraya kadar diyebilirim arkadaşlar. Şöyle komple bir bakalım. Evet. Buraya kadar sinyal. Ne diyoruz arkadaşlar? Her zaman olduğu gibi güzel bir işçilik, güzel bir kasa ve harika bir bölge keşfettik ve çalışmalarımızın verimini alarak güzel paracıklarımıza ulaştık. Her zaman olduğu gibi sloganımız neydi arkadaşlar? Toprağın altındakilerini gün yüzüne çıkarabilmek için lütfen ama lütfen bizi takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın, likelamayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet.